Trabzon'dan bir kez daha selamlar, iyi yayınlar. Trendyol Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında Papara Park'ta dev maç oynanacak. Trabzonspor ve Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Saat yirmide oynanacak mücadelede hakem Halil Umut Meler düdük çalacak. Biz de Papara Park'ın önündeyiz. Akşam yirmide oynanacak mücadele öncesi gazeteci Hasan Tuncer'le birlikte her iki takıma dair son notları, detayları konuşacağız. Abi hoş geldin öncelikle.
Siz hoş geldiniz.
Trabzon'da güzel bir atmosferde dev bir maç oynanacak. Öncelikle nasıl bir maç bekliyorsun? Bunu sorarak başlayalım.
Vallahi atmosfere baktığımız zaman Trabzonspor taraftarı e, bu sezonun en kalabalık görüntüsünü bu maçta oluşturacak. Daha önceki maçlara baktığımız zaman tribünler tam kapasite olarak görünse de tam olarak dolmamıştı. Niye? Bazen kombineliler gelmiyordu. O gün farklı işleri olan oluyordu ama bugün herkesin geldiğini net bir şekilde söyleyebilirim. Sanıyorum bir iki yüz üç yüz dolaylarında bu çok yüksek fiyatlı tribünlerden biletler kaldı. E, onların da biraz bir saat içerisinde tamamlanmasını bekliyoruz. Şehire biraz önce meydandaydık. Taraftarların yüzde otuzluk kısmını meydan parkın tamamen doldurduğunu e, söyleyelim. Orada buluşma noktası var. Ama dikkat etmeleri gerekiyor. Bence biraz erken gelmeleri lazım bugünkü maça. Çünkü çok yoğun bir trafik. Çünkü bura e, Trabzon'a gelenler bilir. Buranın trafiğiyle meşhurdur burası. Maç günleri özelinde erken gelen kazanır diyelim. E, maça gelince de e, Trabzonspor hafta boyu çok sakin bir şekilde hazırlandı. Bir derbiden ziyade bir normal maç hüviyetindeydi. E, hem Fenerbahçe tarafından hem Trabzon tarafından öyle e, çok üst perdeden açıklamalar da olmadı. E, son yılların en sakin Trabzonspor Fenerbahçe maçı öncelerinden bir tanesiydi. E, yönetimler arasında birbirleriyle iyi mesajlar olduğunu da gördük. Bu taraftara da yansıdı. Herhangi bir taşkınlık durumu vesaire durumu hiçbir şekilde olmadı. Sosyal medyada dahi olmak üzere olmadı. E, takıma da bakınca Trabzonspor'un çok e, bu sene kadrosunun çok e, eksik olduğunu söylemekten başlayalım. Çünkü devre arasında Trabzonspor'u daha kadrosunu kuvvetlendirmesini bekliyorduk ama e, Trabzonspor gerekli takviyeleri yapmakta birazcık geç kaldı. Son dakikalara bırakınca da olmadı. Nereden bahsedelim? Sol açık beksinden bahsediyorum. E, bir diğer eksik de Trabzonspor'da bugün sağ açıkta Zubkov, Trabzonspor'un en önemli oyuncularından bir tanesi. Hatta e, hücumdaki yükünün yüzde ellisi diyebiliriz Zubkov üzerinden Trabzon.
Ben de onu soracaktım. Zubkov sanırım son antrenmanlarda da yer almadı. Maçın kadrosunda da olmayacak değil mi?
Evet, Zubkov olmuyor. E, bugünkü maçın kadrosunda e, iki gün önce M R'a girdi. Orada yine e, iyileşmediği göründü ve bugünkü maçın kadrosunda da olmayacak. Trabzonspor adına büyük bir eksik. Yani şu an Trabzonspor'un elinde bir, e, net bir kanat oyuncusu yok. Trabzonspor ne yaptı Fatih Tekke? Sol bek oyuncusu Mustafa Eskihellaç'ı sol açığa devşirdi. Bugün Mustafa'yı göreceğiz sol açıkta. İstersen kaleden başlayayım. Onana'yla Trabzonspor bugün başlayacak. Savunmanın sağında değişmez. Aslında Trabzonspor savunma hattını oturttu artık. Ee, burada e, Pina, Vaivu Batagov ikilisi, sol bekte de yeni transfer Lövik. Hemen önlerinde Folcarelli, Olai, onların önünde de Muçi. Sağ kanatta e, Trabzonspor'da bugün mecburiyetten yine Augusto, sol kanatta Mustafa, ileride de Paulo Onuachu olacak. Tabii Fenerbahçe'nin kadrosuna da baktığım zaman biraz önce senin de söylediğin üzere e, Trabzonspor kadrosu daha genç, daha dinamik, daha atletik ama Fenerbahçe daha tecrübeli. Nerede ne yapacağını bilen ve e, kanatlar bölgesinde özellikle Fener'in daha çok opsiyonu var. Oyunu sonradan etki edebilecek çok fazla daha oyuncusu var. Trabzonspor mevcut oyuncu grubuyla bence yetmiş dakika oynayacak gibi duruyor. E, çünkü buradan sonuç çıkarması gerekiyor. Yedekte baktığımız zaman Umut Nayır Trabzonspor'un opsiyonu. E, Nwakaeme opsiyon, o, Ozan opsiyon, Okay sakatlığı daha henüz tam iyileşmedi. Oyunu atabileceği üç tane oyuncusu Trabzonspor'un şu an itibariyle var. Elbette diğer genç oyuncular var ama bu tür maçlarda çok kullanacaklarını düşünmüyorum e, Fatih Tekke'nin. E, burada orta sahadaki eşleşmeler çok önemli olacak. E, zannediyorum sen söyle, e, Alvarez bugün yok.
Evet, orta sahada Fenerbahçe'de de Kante, Guendouzi ve on numarada Asensio'yu bekliyorum.
Tam karşılayacak oyunculara baktığında Folcarelli, Olai, Muçi üçlüsü Trabzonspor'da da karşılıyor burayı. Burada Folcarelli ve Olai'nin dinamizmi oldukça e, belirleyici olacak. Kante e, Arabistan'dan geldi. Son bir maç kendisini gördük. Tam o eski Kante gibi görünmüyor. Biraz daha böyle e, odaklanıp saldıran bir oyuncu profili gibi gördüm ben Kante'yi. Daha böyle sürekli pres yapan değil de gücünü, enerjisini daha dikkatli kullanan bir oyuncu olarak gördüm. Yani bu demek oluyor ki Fenerbahçe önde Guendouzi ile basacak Trabzonspor'a. Burada Folcarelli ve Olai'nin e, bireysel kalitesi önemli. Çünkü Folcarelli ve Olai dediğimiz iki oyuncu, bu oyuncuların ikisi de yirmi iki, birisi on dokuz yaşında, birisi yirmi üç yaşında. E, dinamizlerin, dinamizmleriyle öne çıkan oyuncular bunlar. Olai'nin e, bireysel yeteneği de çok önemli. Son iki üç maçta Fatih Hoca defansın ortasına Olai'yi şekillendiriyor, bir libero gibi kullanıyor. O geçişleri onunla birlikte sağlıyor. E, Trabzonspor daha önceki maçlara baktığımda çok fazla geçiş oynamıyordu. Bu maçta geçişlerin ben belirleyici olmasını bekliyorum. Çünkü Guendouzi, Kante ikilisinin ne derece e, karşılayacağı önemli. Ha, bu da şunu gösteriyor. Benim e, tahminimce top Trabzonspor'da olacak. Kendi de sağ, sağ ve seyirci desteğiyle birlikte. Bu eğer burada Guendouzi'yi tek yakalarsa Trabzonspor e, çok farklı bir mücadele e, bekliyor bizi.
Şunu da sormak istiyorum. Onuachu Samsunspor maçında e, sakatlanmıştı. Daha sonra iki gün dinlendirildi. Son antrenmanlarda takımla birlikte çalıştı. Senin muhtemel on birinde de var. Ancak fiziksel olarak tam doksan dakika maç çıkarabilecek seviyede mi? Zorlu maçta nasıl bir performans sergiler sence?
Ya öyle bir oyuncudan bahsediyoruz ki iki metrelik bir cüssesi var. Yani doksan dakikanın her dakikasında saha içerisinde kalabiliyor. Sürekli bir aksiyonların içerisinde. Yine de bugün takımın en büyük silahı olacak. O iki gün antrenmana çıkmamasının nedeni Samsunspor maçında arka adresini darbeler alıyordu burada. Sırtı dönük oynayan bir oyuncu olduğu için çok fazla rakip stoperleri tarafından darbelere maruz kalan bir oyuncu.
Bu nedenle Trabzonspor bir sakatlığı yoktu. Dinlendirmeyi tercih etti. Orada bir şişliğini, e, inmesini beklediler. İndikten sonra da antrenmana katıldı. Herhangi bir problemi yok. doksan dakika çıkarabilecek seviyede. Zaten onun e, olduğu bir denklemde Trabzonspor e, favori bana göre bugün. Herkes Fenerbahçe diyor ama ben bugün Trabzonspor'un Trabzon, Trabzon'da oynadığı her maçın favorisi bence Trabzonspor'dur. Bu benim kendi düşüncem. Belki Aksal abi de bunu beni anlayabilir oradan izliyorsa eğer. E, burada e, hiçbir zaman Trabzonspor beraberlik veya mağlubiyet parolası ben çıktığını görmedim.
Peki ben sana şunu da sormak istiyorum hazır bunu demişken. Trabzonspor Fatih Tekke yönetiminde bu sezon büyük maç karnesi Fenerbahçe'nin aslında geçen sezonki büyük maç karnesiyle benzer. Henüz daha bir galibiyet alamadı. Sen bu durumla ilgili ne söylersin?
Ya bu e, artık tak Fatih Hoca'nın da üstünde bir stres yarattığını düşünüyorum bu durumun. Baktığımız zaman bu sene Galatasaray'la Trabzonspor oynadı. İstanbul'daki maçta kafa kafaya oynayan bir maçtı. Herhangi bir şekilde Trabzonspor oyun anlamında ezilmedi Galatasaray'a. Ve sıfır sıfır sonuçlandı. Bir diğer maça bakıyoruz. Beşiktaş maçı burada. iki sıfırdan üç ikiye döndü maç. üç üçe döndü. üç üç bitti. Alabilir miydi sonlarda? Alabilirdi. Ondan önceki maçlara bakıyorum. Fenerbahçe'yi kaybettiği dört birlik maç var Fatih Tekke'nin. Bir şanssızlık var. Evet, bu görünüyor. Ama bu Trabzonspor'un derbi maçlarında çok kötü oynadığını bize söyleyemeyiz. Bunu söyleyemeyiz. Bugün de Fatih Hoca'nın bunu kırmaya çalıştığı, çalışacağını düşünüyorum. Çünkü o da e, müthiş bir sezon geçiriyor. Bir hikaye yazıyor. Şu anda baktığımız zaman e, işte Fenerbahçe'nin hücum hattına bakıyoruz, Galatasaray'ın hücum hattına bakıyoruz, Beşiktaş'ın bakıyoruz, Trabzonspor'un bakıyoruz. Yani üç takımın e, üçlüsüne bakalım. Bir de Trabzonspor'un üçlüsüne, yani Muçi, Augusto ve Onuachu üçlüsüne bakalım. Yani kırk üç golün otuz dördünü bunlar attı. Ve total maliyetleri Trabzonspor on iki milyon euro bu oyuncu. Ya bir hikaye yazıyor Fatih Hoca. Genç oyuncuları yaşlı oyuncularla birlikte harmanladı. Onlara özgüven aşıladı. Şu anda Trabzonspor'un e, aldığı her genç oyuncu kendisi bir tık daha değerli pozisyona getirdi ve konuşulan rakamları da devre arasında az çok gördük. yirmi milyonlar, otuz milyonlar gibi rakamlar. Bunu yapan Fatih Hoca. O hoca da bunları yaptığı için bugün de bir derbi galibiyeti bekliyor. Ama tabii karşıdaki rakip bence Edirne ötesi bir kadrosu olan Fenerbahçe. Çok güçlü bir rakip, çok güçlü oyunu var Fenerbahçe. Ben iki oyun takımın oyunu da birbirine benzetiyorum bu arada.
Bir de Fenerbahçe'de namağlup yoluna devam ediyor. Tedesco Sarı Lacivertli kulüpte kariyerine Trabzonspor galibiyetiyle başlamıştı. Böyle de bir istatistik var baktığımız zaman. Yani iki takım adına da zor bir maç olacak. Çünkü bir tarafta Fenerbahçe şampiyonluk yolunda hata yapmak istemiyor. Trabzonspor zirveden kopmak istemiyor. Ve puan farkı da iki takımın birbirine çok yakın. Oldukça kritik bir maç olacağını söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin de eksiklerine değinmek istiyorum. Archie Brown'un tedavisi devam ediyor. Zaten uzun süredir oyuncu takımla birlikte değildi. Edson Alvarez son antrenmanda yer almadığı için Tedesco fiziksel olarak hazır olmadığı gerekçesiyle Trabzon'a getirmedi. Önemli iki eksik ancak kadroya baktığımız zaman kadro derinliği olan bir takım Fenerbahçe. Bu durumla ilgili ne söyler?
Yani dediğim gibi Fenerbahçe'nin kadrosu Edirne ötesi bir kadro. Bunu da az önce sen de net bir şekilde söyledin. Yani bir oyuncu eksik olduğu zaman yerini doldurma konusunda bir problemi olmuyor. Mesela Trabzonspor'da e, sağ açık bulamıyorsun, sol açık bulamıyorsun. Sağ bek yedeğin yok. Sol bek yedeğin Mustafa, yine önde oynayan Mustafa. Keza stoperlerin arkasında bugün Savic geri döndü, onu da söyleyelim. O da bir aydır sakatlığı vardı hafta başıyla.
Araya gireyim ben de. Fenerbahçe'de de Levent Mercan yaklaşık bir aylık sakatlığın ardından o da bu maçın kadrosunda yer alacak. Bir de Levent'e de şöyle bir parantez açmak istiyorum. Sakatlanmadan önce her maç üzerine koyarak e, devam eden bir Levent vardı. Ardından bir sakatlık yaşadı. Tabii bugün süre alsa bile çok az bir süre alma ihtimali olduğunu söyleyelim. İlk kez takımla e, son antrenmanda yer aldı. O da sakatlıktan döndü.
Tek antrenmanla oldu.
Evet, tek antrenman.
Genelde çok riske edilmez tek antrenmanlı oyuncular, çok zorda kalınmadığı sürece.
Evet. Aynen öyle.
E, Savic konusuna dönecek olursam bu oyuncu da Trabzonspor'un as oyuncularından bir tanesiydi. Şu anda stoperde Trabzonspor'un elini kuvvetlendirdi. Ha, şöyle bir artısı var Trabzonspor'un. Vayvi gibi bir oyuncu kazandı devre arasında. beş buçuk milyon euroya Olay aldı, parayı aldı Trabzonspor. Avusturya Bundesliga'dan aldı ve e, yine Habertürk'te, Habertürk Spor'da e, Semih Durası çok güzel bir grafik yayınlamıştı. Vayvu'nun performansıyla alakalı. Trabzonspor yeni bir Batagov daha üretti. Topla çıkışlarla birlikte. Bugün de bunu çok göreceğiz. Trabzonspor'un önceki oyunu neydi? E, Batagov alırdı topu sağa sola e, dizayn ederdi. Oyunu, o driplikleri yapardı. Bu sefer Vayvu bunu yapıyor. Son üç maçtır Vayvu üzerinden oyun şekilleniyor Trabzonspor'da. Bu da takımı için, Trabzonspor için çok büyük kazanç, çok büyük bir e, şans da diyebiliriz aslında bu oyuncunun tutması. Son Samsunspor mücadelesinde özellikle birebirlerde rakibi karşılamadı. Burada muhtemelen Vayvu ile Talisca eşleşmesi ben bekliyorum bugün. Ee, orada çünkü ilk müdahale konusunda Vayvu Batagov'a göre daha başarılı. Burada Talisca'yı tutma konusunda e, Vayvu sanki biraz daha bence hoca onu kullanacak gibi. Ha, şeye gelince tekrar dönecek olursak kadro derinliğine göre tabii Fenerbahçe çok e, üst düzey bir kadroya sahip. Ama Trabzonspor'un da şu anki mevcut oyuncu grubu da sabit. Bu oyuncu grubuyla zaten buraya kadar gelebildi. Buradan sonrasında bundan devam edecek sevgili Esra.
Çok teşekkür ediyorum Hasan Tuncel. E, Hasan Tuncel'le birlikte Trabzonspor Fenerbahçe maçı öncesi son notları, detayları konuştuk. Ben Fenerbahçe'nin muhtemel on birini de aktarayım. Trabzonspor'u Hasan Tuncel aktarmıştı. Fenerbahçe'de de kalede Ederson'u, savunmada Semedo, Skriniar, Oosterwolde ve Mert Müldür'ü bekliyoruz. Orta sahada Kante, Guendouzi, Asensio, kanatlarda Musaba ve Kerem. Gol silahı da bugün Sarı Lacivertlerde Anderson, Talisca olmasını bekliyoruz. Tabii biz Papara Park önünden Hasan Tuncel'le birlikte her iki takıma dair son notları, gelişmeleri aktardık. Eğer sorunuz yok ise buradan Trabzon'dan sözü yeniden stüdyoya, merkeze bırakalım.